Hadi ama böcük çok kolay. Topu yere düşürmeyeceksin o kadar.
Tamam da ben topun yere düşmesinden değil, üstüme düşmesinden korkuyorum Öcük.
Geri çekil ve büyük ustayı seyret. Hop. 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 Şimdi sen dene böcük.
Ama Öcüğüm bak ben hayatımda hiç... Tamam.
Ay. Ah, gördün mü böcük? Elinin hiç ayarı yok senin.
Ama ben yani o aman. Of. <laughs> Demek buradasın. <laughs> Merhaba. Aa, oyun oynamak mı istiyorsun? Ne şirin şeysin sen öyle. Aa, Öcük!
Gelirken bir şeyi getirmeyi unutmuşsun böcük. Hatta adına top diyorlar.
Öcük orada, orada, orada bir şey var.
Topu yemeye kalkmadın değil mi Böcük?
Hayır ama o yedi o.
Neyse. Hadi devam edelim. Hop hop hop.
Sıra sende böcük.
Yok yok bak bak ama.
Bir önceki topu kaybettin.
<laughs>
Bari bunu getir de kendini affettir. Hadi git.
Of of. Evet böcük. Az önce bir hayal gördün. Öyle bir şey hiç olmadı. Lay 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 lay. <laughs> Evet. <laughs> Ne? <laughs> Öcük!
Topu ne yaptın?
Oradaki dev bitki topu yedi öcük. Hatta beni de yemek istedi.
Böcük bitki bitkidir. İstekleri yoktur onların, ayrıca biz böceklerin aksine beyinleri de yoktur. Tabii böceği saymıyorum.
Hadi çocuklar oyuna devam edelim.
Yok.
Yapmayın ama yine mi?
Hadi ama böcük, bu son topumuz.
Ama öcük bak kocaman dişleri vardı ve her geçen dakika daha da büyüyordu.
Herkesin bir bitkiden korktuğunu mu düşünmesini istiyorsun yoksa?
Evet. Çünkü korkuyorum. Siz de korkun ne olur.
Tamam, bu kadar saçmalık yeter. Hadi gidip şu korkunç bitkiye bir bakalım bari.
Oo, birazdan ödümüz kopacak.
Gördün mü? Alt tarafı bir bitki.
Bak sakın fazla yaklaşmayın, tamam mı? Isırıyor.
Yeter ama böcük, topları bize geri ver.
Fazla bağırmayın, canavar uyanacak şimdi.
O canavar filan değil.
Oyunumuzu berbat etti.
Hadi ama ver artık şu topu.
Bağırmayın, bağırmayın.
Evet.
Uzatma, hadi ver şu topu, hadi.
Uyandı.
Bu kadar güzellik uykusu yeter. Cecil, uyku işe yaramış mı?
Hem de nasıl Margaret? Sen de mucizeler yaratmış.
Mucize mi? Sence benim yüzümün bir mucizeye ihtiyacı var mı?
Yani
Hadi ver şu topları. Toplu gitti, topsuz geldi.
Hadi ver şu topu da oyuna devam edelim.
Topumuzu ver.
Ver şu topu.
Dışarıdaki bu gürültü de ne böyle? Benim mutfağımda benden başka kimse bağıramaz.
Öcük, yalan söylüyorsun. Bak hala boş boş yüzümüze bakıyorsun.
Ver şu topu diyorum, hadi.
Heh. Böcük, şunlara istediklerini verdi, güzellik uykuma dönebileyim.
Ama veremem ki. Şu kötü bitki hepsini yedi.
Saçmalama lütfen.
Evet, evet. Bu aptal görünüş bitki değil top yemek. Önemli.
Aa, benim bir tanecik Cecil'im. Benim zavallı Cecil'im. Neden onun hakkında uyarmadın Böcük?
Margaret ben uyan.
Bana bahane uydurma. Mutfağımda etrafa dehşet saçan büyük ve korkunç bir şey istemem.
Tabii canım, onu kim ister ki değil mi ya? <laughs>
Onu def edin yoksa ben sizi def ederim.
Ay.
Aa, zavallı Cecil.
Öcüğüm, bu şeyden nasıl kurtulacağız? Çok büyük değil mi?
Evet, kocaman, pis boğaz ve jilet gibi keskin dişleri var. Ama bizde bolca olan bir şey onda yok.
Aa evet, benek.
Hayır böcük, cesaret! Ve tepe taklak olmuşken bile soğukkanlılığını asla kaybetmeme yeteneği.
<laughs> Evet.
Merhaba Böcük.
<laughs> Merhaba toz pembe.
Kement operasyonuna hazırım Öcük.
Tamam, toz pembe işaretimle başlıyoruz.
Planında hiçbir gedik olmadığına emin misin Öcük?
Elbette eminim. Zaten bunu ispatlamak için yanımda bu aptalları getirdim ya.
Tamamdır.
Sakın unutmayın, ben üç dediğim zaman. Daha değil.
Çek!
Ne derler bilir misin Böcük? İlk denemende başaramazsan...
Ha, yanındakini suçla.
Hayır, sakın yılma.
Öcük, bunda bir gedik olmadığına emin misin?
Altımızda iğne uçlu bir koçbaşı var. İnan bana o bitki neye uğradığını şaşıracak. İleri!
Yok.
Senin şu saçma planların yok mu Böcük? Oh?
Ama Öcüğüm, o planı sen yaptın.
Vay canına. Biraz sakin olsana.
Siz ikiniz hiçbir işe yaramazsınız.
Henüz zaferimizi ilan etmeye hazır olmadığımızı biliyorum ama...
Onu alt etmenin bir tek yolu var, o da bir ekip olarak hareket etmek.
Her şeyin bir ilki vardır, öyle değil mi?
Tamam, dediğiniz gibi olsun.
Anlayacağın Margaret, buraya bir yem koyup bitkinin dikkatini onun üstüne çekeceğiz. Sonra arkasına dolanıp saldıracağız ve onu yok edeceğiz. Nasıl plan ama? <laughs>
Bir noktayı unutuyorsun. Yemimiz kim olacak?
Yemin kim olacağı son derece adil ve yorucu bir seçme sürecinin ardından belli olacak.
<laughs> Çok rahatladım çünkü genellikle böyle tehlikeli işler bana kalıyor. <laughs> Öcüğüm, eğer geri dönmezsen...
Yatağım benim olabilir mi? Seninki daha rahat da.
O olabilir ama benim söylemek istediğim şey sen bir böceğin sahip olabileceğini neyse.
Uzatma Böcük, zafer konuşmanı sona sakla.
Bu şeyi nasıl idare edeceğim ki?
Sen sadece tutunmana bak.
Ay! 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 Böcük! İmdat!
Kaç, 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 kaç.
İmdat!
Lezizmiş. Kaç. Ay. Olamaz. Yazık.
Aa, benim küçük kahramanım. <laughs>
Hepinizin ne düşündüğünü iyi biliyorum. Öcük yine durumu kurtardı.
Ama Böcük de hayatını tehlikeye attı.
Tehlikeyi mi attı? Ama tehlike falan yoktu ki.
Niye, emin misin?
Hiç benim yanıldığımı gördün mü Böcük?
Ara sıra.